Hepinize merhaba arkadaşlar, ben online eğitmeniniz Hasan. Bu videoda WinRAR'ın nasıl kurulduğunu göreceğiz. winrar, zip, rar gibi en çok bilinen dosya sıkıştırma klasörlerinin açılmasında ve birçok dosyanın açılmasına kullanılan bir programdır arkadaşlar. Lafı uzatmadan hadi eğitime geçelim. Öncelikle yapmamız gereken şey kurulum dosyasına sahip olmanız arkadaşlar. Hemen açıklama kısmında kurulum dosyasını indirebileceğiniz linki verdim. O linke tıklayarak kurulum dosyasını indirebilirsiniz ve benimle kuruluma devam edebilirsiniz. Hemen bu bölüme çift tıklıyorum. Uygulamaya çıkan uyarıya evet dedim. Siz uyarıyı görmeyebilirsiniz. Buradan yükle ikonuna bir defa tıklıyorum ve WinRAR'ımız hemen yükleniyor. Başka hiçbir işlem yapmama gerek yok. Buradan da açmak istediğiniz dosyaları seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve tekrar tamam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi WinRAR'ı bilgisayarımıza kurduk. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Online okula destek olduğunuzu göstermek adına kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilir ve istediğiniz eğitimleri en içten yorumlarınızı yorum kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki online okul videolarında görüşmek üzere. Ben eğitmeniniz Hasan.